Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar dünkü videomda biraz yanlış anlaşılmalar oldu. <clears throat> Beni yanlış anlayan arkadaşlarımız oldu. Canları sağ olsun. Bugün Poyraz'ı getirdim arkadaşlar. Zindanı da eve bağlayacağım gidince. Arkadaşlar şimdi şöyle bir durum var. Yanlış anlaşılma olayında. Sokaktan köpek sahiplenmek yasak değil arkadaşlar. Yalnız köpekleri bir araya toplamak, barınak tarzında bir şey kurmak bu yasak arkadaşlar. O yüzden böyle bir sıkıntı yaşadım. Bunu da araştırdım. Sıkıntı olmayacağını öğrendim arkadaşlar. Hani sıkıntı olmayacağını öğrendim derken şöyle söyleyeyim arkadaşlar. İşte 5-6 tane köpekten sıkıntı yaşanmaz ama arkadaşlar işte 10-15 tane, 20 tane, 30 tane köpek bir araya getirip de bağlayıp da bakarsanız arkadaşlar bu barınak şeyine geçiyor arkadaşlar. O yüzden sıkıntı oluyor. Kesinlikle beni yanlış anlamayın arkadaşlar. Çünkü yanlış anlaşılacak bir insan değilim. Ben elimde olmadığı halde bunlara bakıyorum, yediriyorum, içiriyorum. Yani bu kanalın da hiç alakası yok arkadaşlar. Emin olun yani. Beni bilenler bilir. Ben sokaktaki köpeklere de elimden geldiğince destek yapıyorum. Çöplükteki köpeklere destek yapıyorum. Biliyorsunuz bu Cesur'u çöpten getirdim arkadaşlar. Besledim. En önemlisi kraliçe. Kraliçeyi yavrularıyla beraber aldım, evime götürdüm. Besledim. Yani arkadaşlar böyle bir insan olsam zaten bunları yapmam. Dediğim gibi giderim, bir tane köpek alırım, iki tane köpek alırım. Ya benim amacım sadece arkadaşlar sokaktaki köpeğe sahiplenip de yani bunu her videomda söylüyorum zaten arkadaşlar. Onlara da bir yer yapmak, onlara da bir sevgimizi vermek. Değil mi Poyraz? Bakın arkadaşlar şöyle bir şey de var. Ben kötü bir insan olsam bu hayvan zindan da aynı arkadaşlar, bu da aynı. Kapımın önünden, evimin önünden ayrılmadılar arkadaşlar. Sabahaca beni beklediler. Yani diyeceğim arkadaşlar, kötü bir insan olsaydım zaten bu hayvanlar emin olun durmazlardı yani. Oradan da pay biçebilirsiniz. Artık dediğim gibi arkadaşlar yanlış anlamayın beni. Tek isteğim bu. Tek üzüldüğüm nokta bu arkadaşlar. Yeter ki beni yanlış anlamayın. Bazı yorumlarda biraz sert olmuş ama dediğim gibi canları sağ olsun. Belki ben anlatamadım arkadaşlar. O yüzden de olabilir. Dediğim gibi arkadaşlar yani sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Yine aynı ekiple beraber yolumuza devam edeceğiz.
Allah hayırlısını versin. Evet arkadaşlar, zindanımızı da bağladık tekrardan. Arkadaşlar biraz araştırdım dediğim gibi. Sıkıntı olmayacağını gördüm. Çünkü şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani 10 tane, 15 tane, 20 tane, 30 tane dediğim gibi arkadaşlar böyle köpekleri bağlayıp da belirli bir yerde sabit bir şekilde bakarsanız bu sıkıntı oluyormuş arkadaşlar. Oluyor daha doğrusu. O yüzden benlik sıkıntı olmayacağını öğrendim arkadaşlar. Tekrardan Poyraz'ı götürdüm, bağladım. Zindanımızı da tekrardan buraya bağladım arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlar, beni yanlış anlamazsanız sevinirim. Elimden başka bir şey gelmiyor. Bunu söylemekten gayrı. Yeter ki yanlış anlamayın arkadaşlar. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Görüşmek üzere.